Kaymakam ile öğretmeninin duygusal buluşması.
Çok güzeldi. Hep şarkı söyledim sınıfta. Çocuklar, benim öğrencim, eski öğrencim. Bir hoş geldin deyin. Ne kadar büyümüş değil mi?
Hatay'ın İskenderun ilçesi Hürriyet İlkokulu, yıllar sonra gerçekleşen anlamlı bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. Altınözü Kaymakamı Mehmet Sert, 26 yıl önce ilkokul yıllarında kendisine öğretmenlik yapan Nurhan Seven'i ziyaretinde duygusal anlar yaşandı.
Yok yok.
Tanıdınız mı? Çünkü değişiklikler oluyor, yaşlanıyoruz artık. Kaç yıl geçmiş üstünden. Tabii değil mi?
Sürpriz ziyaret duygulandırdı. Ziyaret sırasında Kaymakam Mehmet Sert'e İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, Altınözü İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Güner ve Hürriyet İlkokulu Müdürü İmadettin Oğuz eşlik etti.
Tanımadın.
Ozan mı Ozan mı?
Ozan.
Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz?
Ders işlediği sırada sınıf kapısı çalınan öğretmen Nurhan Seven, içeri giren eski öğrencisini ilk anda tanıyamadı.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Altınözü Kaymakamımız.
Siz?
Altınözü Kaymakamıyım.
Hoş geldiniz.
Ancak Mehmet Sert'in gözlerine bakınca tanıyan öğretmen Seven, eskiden de hep gülerdin, çok mutlu bir çocuktun. Şimdi de aynısın, seni gözlerinden tanıdım diyerek öğrencisine sarıldı.
Gözlerden tanıyorum sizi. Ay hiç hep gülerdin değil mi? Gülerdiniz. <laughs> Ay evet ya. Sarılayım mı? Ya.
1999 ila 2000 yılları arasında Mersin'in Mut ilçesine bağlı Köselerli köyünde bulunan Turhan Akay İlkokulu'nda eğitim gören Kaymakam Mehmet Sert, o yıllarda sınıf öğretmeni olan Nurhan Seven'i bulmak için uzun süredir çaba gösteriyordu. Kaymakam Sert, öğretmeninin İskenderun Hürriyet İlkokulu'nda görev yaptığını öğrenince, ona sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi.
Aradınız. Ay nasıl mutlu oldum.
2019'dan beri arıyorum.
Öyle mi?
Ama burada tesadüf işte.
Aa, sosyal medyada falan eski soy isimle mi aradınız? Hiç sima hiç değişmemiş, gülen yüzler. Aynen.
Gel, telefon nerede?
Ya. Güzel hatırlıyor musunuz beni?
Orada ben yok, yaşlandı mı?
Bakalım. Tanıyorum tabii ki. Aynı sınıfta Yusuf vardı. Yusuf Eskioğlu.
Onlara diyor
Kastamonu'da karşılaştım. Ha, doktor anlatmıştım. Kastamonu'da oğlum hastaydı. Gittim acilde. Doktorun konuşmasını falan tanıyorum ben. Ya dedim ben tanıyorum sizi bir yerden, o beni tanımadı ama ben onu tanıdım. Bir şey vardı, onu da çok net hatırlıyorum. Veysel vardı, o da hep Keloğlan'ın şarkısını söylerdi, hatırlar mısınız? Ya, Allah rahmet eylesin. O da çok güler yüzlü bir çocuktu.
Şafaklarım şarkısı yeni çıkmıştı.
Evet. <laughs> Çok gururlandım.
Ama sesi çok güzeldi.
Çok güzeldi. Hep şarkı söyledim sınıfta. Çocuklar, benim öğrencim, eski öğrencim. Bir hoş geldin deyin. Ne kadar büyümüş değil mi? Kaymakam, siz de inşallah böyle büyüyünce güzel meslek sahibi olursunuz. Hepiniz.
Atatürk de öyle.
Aha, çok sevindim.
Kaç yıldır bu?
9. yılım. Aha.